Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bey bahsinin sıhhat şartlarına devam ediyoruz. Yani beyin sahih olması için gerekli olan sıhhat şartları. Eğer bu şartlardan birisi bulunmazsa bey akdimiz fasit olur. Daha önceki derslerde mebi'in ve semenin malumiyetinden bahsetmiştik. Yani sıhhat şartlarından birisi hem mebi'in hem de semenin malum olması gerekir. Kendisinde herhangi bir münazaya götüren, teslim tesellüme engel olan bir meçhuliyetin bulunmaması gerektiğinden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde ise yine semenin malumiyeti ve meçhuliyetinden bahsedeceğiz. Semenin malum olması için hemen yukarıda şöyle demiştik. Ve la budde min marifeti miktari semen ve sıfatihi izâ kâne fi zimme. Semen eğer zimmette kalırsa, yani vadeye kalırsa, peşin değilse hem miktarının hem de sıfatının bilinmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi burada ise ve men etlaka semen fehuve ala galibi nakdil beled. Eğer semenin cinsi akitte belirtilmezse, malum olmazsa, atlaka demek, atlaka an cinsihi, atlaka an vasfihi demek. Semenin cinsinin ve vasfının mutlak bırakılması, takyit edilmemesi, kayıtlanmaması. Yani dinar diye veyahut dirhem diye veyahut da günümüzdeki para birimleriyle ifade edersek dolar, euro veya Türk parası şeklinde herhangi bir para birimiyle kayıtlanmazsa bu semenin mutlak bırakılması demektir. Bu şekilde miktar söylenip semenin cinsi söylenmezse o zaman bu akit direkt fasit mi olur, yoksa sahih olması için bir vecih, sahih bir mahmel var mıdır? Buna bakacağız. Şimdi tekrar okursak ibaremizi, ve men atlaka semen, semen mutlak bırakıldığında fehuve ala galibi nakdil beled, yapılan akit o beldede kullanılan veyahut da o çarşıda kullanılan galip olan para birimine hamledilir. Galip olan demek revacı en yüksek olan, yani en çok kullanılan para birimine hamledilir. Neden dolayı böyle yapıyoruz? Litta'aruf, örf bulunduğundan dolayı. Yani eğer örf varsa, mesela o beldede dinarın kullanılması daha galipse veyahut da dirhemin kullanılması veya herhangi bir dirhem çeşidinin kullanılması galipse bu alışveriş oraya hamledilir, niza kaldırılır ve alışveriş sahih kabul edilir. Mesela velev kâle işteraytu hâzihi'd-dâr Bi aşaratin. Şu darı, yani şu evi satın alıyorum. Bi aşaratin, ona satın alıyorum. Dikkat ederseniz bi aşarati derahim ev denanir, 10 dirhem veya 10 dinar demedi. Semeni mutlak bıraktı. Veya ev hâze thevb, şu kumaşı, şu elbiseyi satın alıyorum. Bi aşara, ona. Ev hâzel bittih bi aşara, şu karpuzu veya kavunu ona satın alıyorum dedi. O zaman ve huve fi beledin yeteamelun nas bid-denanir ve derahim vel fulus. Ve beldede aynı anda hem dinar hem dirhem hem de fülus revaçta, müteamel yani kullanılıyor eşit bir şekilde. Maliyetleri de birbirinden farklı. Dinar daha kıymetli bir para birimi. Derahim biraz daha orta. Fülus ise dinar ve dirheme göre daha düşük seviyede bir para birimi. Satın alma gücü daha düşük. Şimdi yukarıdaki satılan mallara baktığımızda birincisinde dar, kıymetli bir meta. Sevb ikincisi. Biraz daha orta seviyede bir meta. Dara göre, eve göre yani. Kavun karpuz, bu da düşük seviyede pazar, market alışverişi seviyesinde bir mal, meta. Şimdi burada alışverişin sahih olması için nasıl bir tevcih getireceğiz? İmam Mevsili şöyle diyor. İnsarafe fiddar, evin satışında ile denanir, piyasadaki en kıymetli para birimi olan dinara hamledilir. Neden? Çünkü ev kıymetli bir metadır. Yani semeni yüksek bir metadır. Semeni yüksek bir meta olduğu için genellikle en kıymetli para biriminden örfte alıp satılır. Ondan dolayı piyasadaki para birimlerinden dinara hamlederiz. Ve fisevb, orta seviyedeki bir meta olan kıyafeti, kumaşı ile derahim, orta seviyede para birimi olan dirheme hamlederiz. Çünkü genellikle piyasada bu şekilde yapılır. Ve fil bittih, kavun karpuzu ise ilel fulus, yani dinar olmayan, dirhem olmayan, madeni para birimi olan fulusa hamlederiz. Çünkü bittih adi, yani düşük seviyede bir metadır. Fulus ise aynı şekilde pazar, market alışverişleri için, bakkal alışveriş için kullanılan bir para birimidir. Neden böyle bir hamil yapıyoruz? Bir delaletil örf. Çünkü örfte böyledir. Örfte, o zamanki örfü şu an konuşuyoruz. Yani hicri olarak 600 tarihlerindeki bir örften bahsediyoruz. Örf değiştikçe bu kurallar da örfe binaen değişebilir. Şimdi o zamanki örfte evlerin satışında dinar kullanılıyor. Orta seviyede kumaşların satışında, elbiselerin, kıyafetlerin satışında dirhem kullanılıyor. Bakkal alışverişlerinde ise fülüs kullanılıyor. Peki ve illem yeteamelu biha, eğer böyle bir örf yoksa, yani ayrı ayrı evlerde dinar, kıyafetlerde dirhem, kavun karpuz, elma portakal gibi meyve satışlarında, hububat satışlarında fülus şeklinde bir taamül, bir örf yoksa o zaman ne yaparız? Yansarifu ilel mu'tad indehum. Piyasadaki mutat olan dinar, dirhem veyahut da fülusa hamlederiz. Ne demek? Yani her mal için ayrı bir para birimi kullanılmıyor Tek bir para birimi kullanılıyorsa, yani piyasada sadece dinar veya dirhem veya fulus veya TL veya dolar veya euro kullanılıyorsa o zaman o kullanılan, revaçta olan para birimine hamleder ve bu alışverişi sahih kabul ederiz. Mesela iki kişi bir alışveriş yaptığında bir kıyafeti 10'a diye akit yapsalar, oraya da 10 yazsalar mukavelelerine, sözleşmelerine, herhangi bir para birimi yazmasalar, sonra aralarında bir tartışmaya, münazaya gitseler, anlaşamasalar, ihtilafa düşseler, birisi de dese ki bu 10 TL idi, diğeri de hayır bu 10 euro idi dese ve mahkemelik olsalar, hakim örfe bakar. Örfte bu adamların alışverişi yaptıkları beldede veyahut da hususi bir çarşı ise o çarşıda alışveriş hangi para biriminden oluyor? TL'den veyahut da Euro'dan. O zaman revaçta olan para birimine hamlederek aradaki münaza çözülür. Eğer TL'nin ve Euro'nun maliyetleri, yani satın alma kuvvetleri eşitse fark etmez. Herhangi birine hamledilebilir. Çünkü maliyetleri aynı olduğu için isimlerin farklı olması alışverişe bir tesiri yoktur. Şimdi bu meseleyi biraz daha detaylı olarak şemadan görelim. Semenin mutlak bırakılması, herhangi bir para birimiyle kayıtlanmaması durumunda alışveriş hangi durumlarda sahih olur, hangi durumlarda fasit olur? Burada 1, 2, 3, 4 şıkkımız var. İlk 3 tanesinde sahih olacak, sonuncusunda ise alışveriş fasit olacak. Şimdi inatla kaç semen? Semen herhangi bir para birimiyle kayıtlanmazsa, mutlak bırakılırsa 10 para, 100 para şeklinde ve piyasadaki para birimleri müsteviyeten firravaç vel maliye ma'an. Diyelim piyasada dolar var, euro var ve Türk parası var. Bu üç para birimi müsteviyeten firravaç, kullanım bakımından eşitse, müsavi ise aynı anda hem dolar hem euro hem Türk parası kullanılıyor. Vel maliye, maliyet bakımından da eşitse, yani her birinin satın alma gücü 1 gram altına eşit diyelim mesela. Aralarında kıymet farkı yok. O zaman yasihhu, 10 para dediğimizde akit sahih olur. Çünkü maliyetleri farklı olmadığından dolayı alışverişe herhangi bir tesiri olmaz bu ihtilafın. Peki yuhayyeru el müşteri fi def'i eyyihima şâ. İster Türk parası verir, isterse dolar verir, isterse euro verir. Neden? Çünkü aralarında maliyet farkı olmadığı için ve piyasada da hepsi kullanıldığından dolayı münazaya götürecek bir sebep değildir ve alışveriş sahihtir. İkinci şıkkımız muhtelifeten firrevaç vel maliye. Dolar, euro ve Türk parası revaç itibariyle muhteliftir. Yani ne demek? Daha çok Türk parası kullanılıyor. Dolar ve euro nadiren kullanılıyor. Özel akitlerde kullanılıyor. Durumuna göre kullanılıyor. Her birinin satın alma gücü farklı. O zaman ne yaparız? Yasihhu. Akit sahihtir. Peki sahih vecihi nedir? Yansarifu ilel erveç. Piyasadaki en revaçta olan para birimine hamledilir. Ne demiştik? Türk parası revaçta. O zaman 10 parayı 10 TL'ye hamlederek bu alışverişi sahih olarak kabul ederiz. Üçüncü şıkkımız muhtelifeten firrevaç Müsteviyeten fil maliye. Ne demek? Para birimlerinin kullanım revacı farklı. Euro veya dolar veyahut da Türk parası revaçta. Hepsi birden kullanılmıyor. Sadece birisi kullanılıyor. Maliyetleri müsteviyeden fil maliye. Maliyetleri eşit. Satın alma güçleri eşit. O zaman akit sahih midir? Yasihu. Akit sahihtir. Neden? Yansarifi ilel ervaç. Zaten maliyetleri eşit. Akde herhangi bir kıymet tesiri olmaz. O zaman revaçları muhtelif olduğu için revacı daha yüksek olana hamledilir ve alışveriş sahih kabul edilir. Son şıkkımız müsteviyeten fir revaç. Hem dolar hem euro hem TL piyasada eşit olarak kullanılıyor. Mesela bakkalda, markette, sarrafta, araba alış satışında her yerde aynı anda dolar da geçiyor, Türk parası da geçiyor, euro da geçiyor. Muhtelifeten fil maliye. Maliyetleri de muhtelif olsun. Doların satın alma gücü farklı, euronun satın alma gücü farklı, TL'nin satın alma gücü farklı. O zaman alışveriş fasit olur. Münazaya götürecek bir sebeptir bu. Neden? Hepsinin revacı müsavi olduğundan dolayı 10 parayı bayi 10 euro idi der. Müşteri ise daha düşük bir para birimi olan 10 TL idi der. Herhangi birini tercih ettirecek bir muraccih yok. Çünkü hepsi de revaçta. Maliyetleri de farklı olduğu için alışverişe kıymet itibariyle tesir ediyor. O zaman bu fesat, yani bu münaza engellenebilecek, ortadan kaldırılabilecek bir münaza değildir. Teslim ve tesellüme engel olur ve alışverişi fasit olarak kabul ederiz. Terki vacip olan, iptal edilmesi gereken bir alışveriştir. Diğer mesele bey akdinin keyli, vezni veyahut da mücazefe tarikiyle satılma meselesidir. Ve yecuzu bey'ul keyliyyi vel vezniyyi keylen ve veznen ve mücazefeten. Keyli bir malı veya vezni bir malı kile olarak veyahut da vezin olarak veya mücazefeten satmak caizdir. Şimdi kile, vezin ve mücazefeyi şema ile anlatmaya çalışalım. Bey akdindeki kullanılan ölçü birimleri 1, 2, 3, 4 tanedir. Beşincisi ise bunlar kullanılmadan yapılan akit şeklidir. Birinci ölçü birimimiz el-keyliyyu, keyli maldır. Yani hacim ölçü birimiyle ölçülerek işlem gören misli mal demektir. Hacim ölçü birimi dediğimiz şey kiledir, mekildir. Yani günümüzdeki litrenin karşılığı. 1 kile, 2 kile, 3 kile diye ölçülerek alınıp satılan mala keyli mal diyoruz. El-vezniyyu, vezni mal ise ağırlık ölçü birimiyle tartılan misli maldır. 1 kilogram, 2 kilogram şeklinde ağırlık ölçü birimiyle satılan, alınan maldır. Ez-zer'iyyu, zer'i ise uzunluk ölçü birimiyle ölçülen mal. 1 zira, 2 zira, 3 zira uzunluğunda diye alınıp satılır. Günümüzdeki karşılığı 1 metre, 2 metre şeklindedir. Dördüncü birimimiz el-adediyyu, adedi mal. Yani sayıyla alınıp satılan mal. Bir karpuz, iki karpuz, üç karpuz veyahut da bir ceviz, iki ceviz, üç ceviz, 10 ceviz şeklinde alınıp satılan mallara adedi diyoruz. Adediyi önümüzdeki derslerde daha detaylı olarak konuşacağız. Adedi mütekarip ve adedi mütefahiş şeklinde ikiye ayıracağız. Mütekarip, adetleri birbirine ölçü olarak yakın olan, mesela fındık gibi, ceviz gibi, misli kabul edilen mallar. Eğer adetlerinin ölçüleri birbirinden farklıysa adedi mütefavit olarak geçer. Mesela hayvanlar adedidir fakat her birinin ölçüleri birbirinden farklı olduğu için bunlar adedi mütefavit olarak kabul edilir. Mücazefe ise tartmadan, saymadan ve ölçmeden işlem gören mal demektir. Yani kileyi kullanmadan, vezni kullanmadan, zirayı, metreyi kullanmadan veyahut da saymadan alınıp satılan, yani götürü dediğimiz veyahut da kabala dediğimiz toptan satışa mücazefe diyoruz. 1 kilogram veyahut da 1 kile veyahut da 1 metre veyahut da bir tane, iki tane şeklinde herhangi bir ölçü birimi kullanılmadığında bu satış cüzaf satışıdır, mücazefe satışıdır. Bazı durumlarda caizdir, bazı durumlarda caiz değildir. Şimdi meselemize geçelim. Ve yecüzü bey'ul keyliyyi, keylinin satışı, kile ile satılan malın satışı, vel vezniyyi, vezin ile yani ağırlık ölçü birimiyle satılan malın satışı, ne ile satışı? Keylen, kile ile satışı ve veznen, vezin ile tartarak satışı veya mücazefeten, mücazefe ile satışı caizdir. Keyli bir malı istersek vezinle, istersek kile ile veyahut da hiç ölçmeden tartmadan mücazefeten satabiliriz. Bu ne zamanda? Ve muraduhu inde ihtilafil cins. Keyli veyahut da vezni bir malı mücazefeten satış ancak inde ihtilafil cins, cinsleri birbirine muhalif olduğunda. Riba olmaması için diyeceğiz. Mesela arpa ile arpa. İkisi de keyli bir maldır. Arpaya karşılık arpa sattığımızda mutlaka kile ile olmalıdır. Mücazefe ile yaparsak, yani kilelemeden bu alışverişi satarsak, kaç kile olduğunu netleştirmeden, malum etmeden satarsak o zaman ribevi bir maldır ve müsavat şartı bulunmayacağından dolayı alışveriş fasit olur. لِكَوْلِهِ aleyhisselam فَاِذَا اِخْتَلَفَ الْجِنْسَانِ فَبِيعُوا كَيْفَ شِئْتُمْ. Yani cinsler birbirine muhalif olursa istediğiniz gibi satın. Yani arpa ile buğday birbirine satılırsa ister kileyle, ister vezinle, isterse mücazefeyle fark etmez. Ama buğdaya buğday veyahut da arpaya arpa olduğunda satış mutlaka kile ile satılmalıdır. Ve li'ennehu La riba illa inde el mukabele bil cins. Riba ancak cinsler birbirine mukabil olursa, yani buğdaya buğday biri diğerine satılıp alınırsa o zaman burada riba olur. Buğdaya arpa olursa riba olmaz. İstediğimiz gibi satarız. لِأَنَّهُ لَا تَتَحَقَّقُ الزِّيَادَ اِلَّا ف۪يهِ. Bir fazlalığın söz konusu olması ancak cinsler birbirine mukabil olursa olur. Ama cinsler birbirine mukabil olmazsa, cinse cins satış olmazsa ziyade durumu olmaz. Mesela 1 kile buğday ile 2 kile arpa karşılaştığında burada bir ziyade var mıdır kile olarak? Hayır. Çünkü cinsler farklı. Biri birinden fazladır diyemeyiz. Müsavat şartı da aranmaz zaten. 1 kile buğdaya 2 kile arpa satışı caizdir. Ancak bayi 1 kile buğday veriyor, müşteri de ona mukabil 2 kile buğday veriyor. Burada ziyade var mıdır? Fazlalık var mıdır? Evet vardır. 1 kile buğday fazladır. Cins aynı olduğu için müsavat şartı vardır. Eşit olması lazım. O fazlalık ribadır ve bu alışveriş fasit olmuş olur. Burada konuya taalluk eden kısmı itibariyle değinmiş olduk.